Yayla şenliklerinde biz çocuklar küçükken biz de katılıyorduk. Ama tabii şimdi amfiler, yüksek ses, büyük gürültü ve çok büyük kalabalık, kimin ne yaptığı belli olmayacak şekilde bir horon oluyor. Aynı zamanda şeyler de sanatçılar ama hepsi yani bölgemizin sanatçısı değil. Dışarıdan belediyeler büyük paralar vererek onları çağırıyorlar ve işte günün modası mı diyelim veya
Ha, profesyonelleşti diyelim şimdi artık.
kültür mü diyelim. O şekilde devam ediyor. Ben o genellilerin çiklisine diyelim, halkasına fotoğraf makinem de vardı o zaman. Yaklaştım. Yani dinlemek istiyorum. Rumca onlar türkü söylüyorlar. Bir kızla bir erkek iki grup olmuşlar. Atışıyorlar. Şimdi hanım da Rumca bilmediği için ben hanıma tercüme ediyorum. Diyorum ki bak oğlan böyle dedi.
Kız şu karşılığı verdi.
Ona ve kız oğlanı yendi. Ondan sonra birini oradan uzaklaştırdılar. Çikliden. Hani orası yerel şey gibi. Rahatsız oldular herhalde. Dedim ki ya eğer rahatsız oluyorsanız biz de bakmayalım dedim. Dedi ki sen farklısın dedi. Yani bizi kabul ettiler.
Demek kötü niyetli olanlar da var.
Herhalde sen farklısın dedi.
Yani o,
Sen dedi bakabilirsin. Çocuklarla beraber öyle bir olay geçti başımızdan.